Daha komik. <laughs> Sen anladın ama değil mi? Mesela hangimiz daha komik olduğunu düşünüyorsan onu ıslatacaksın. <laughs> Hiç durmayacak sandım. Sıra sıra. Hangimiz daha iyi kitap okuyor? <laughs> hangimiz daha güzel yemek yapıyor? <laughs> Hangi Keremem. mi? Söyle bir Tamam. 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 Aaa! Kerem'e! Allah razı olsun Kerem'e. Kerem'e! Hangimiz daha güzel sarılıyor? <laughs> Hangimiz daha çok hayır diyor? Ben mi daha çok <laughs> otur. Hem hani sen de mi oturacaksın? He ha, sen de otur. Hadi, hadi bana soru sorun şimdi. Kim daha güzel? Kim daha? Sorun. Kim daha yaramaz? Kim daha komik? <laughs> sen de biraz komiksin şimdi. Hakkını <laughs> vereyim.